Ezan okuyor, evet. Ezan okuyor, siz müziği kesin.
تقدم من ذنبك وما تأخر. جنود السماوات والأرض والمشركات الظانين.
Ecma'in. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve birlik ve beraberliğimize karşı girişilen ihanete hiç tereddüt etmeden meydan okuyan Har ismi şerifin hürmetine kahru perişan eyle. Ya Rab.
Kavuştursun efendim. 15 Temmuz'da şehit düşen Polis Özel Harekat Serdar Şehitlerimizi bir kez daha rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. Şehitlerimiz bizlere bu vatanı bıraktılar. Biz vatana sahip
Yar olur. Mazlumların duası ile Allah bize yar olur. Yolumuz hak. Yürüyelim, hak sancağı kalkan edip çağlara yürüyelim.
Bu tanımlamayan, kendilerini herhangi bir şekilde kolaylıkla belirleyemediğimiz, içimize sızmış bu hainleri yakından tanımış olduk bu süreçte. Hani birisi arkanda durur, arkandan vurur demişti ya. Onun için çok dikkatli olacağız. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü nerede, ne zaman, hangi kisveyle karşımıza çıkacakları belli değildi. Müslüman mı? Başka bir şey mi? Solcu mu, sağcı mı?
Dinli mi, dinsiz mi her kılığa giren bu yaratıklar bu süreçte onlara karşı çok daha dikkatli olmamızı bize öğretti. Bakın bugün mahkemeye çıkarken tişörtünde kahraman güya İngilizce yazıyla, kahraman yazısıyla çıktı alçağın birisi. Tabii her şeyden evvel onun o halde meydana çıkmasına fırsat verenlere de bir soru işareti koymak lazım. Ama biz o haini, o alçağı fareler gibi köprünün altında yakalandığında salya sümük içerisinde ağlarken görmüştük değil mi hep beraber? Hep beraber gördük. Sayın Cumhurbaşkanımıza saldırı yapacaklardı güya. Ondan sonra da kaçacak delik aradılar. Bir menfezde salya, sümük, pislik içerisinde yakalandı. Şimdi o yakalandığı günleri unutmuş, güya kahraman edasıyla milletin karşısına çıkıyor. Yani bunlar vazgeçmedi sevgili kardeşlerim. Bunlar fırsat kolluyorlar. Onun için çok dikkatli olmamız lazım. Bu hainlerde bir nedamet, bir pişmanlık emaresi yok. Allah korusun en küçük bir fırsat yakaladıklarında bu millete, bu milletin temsilcilerine, bu milletin insanına her türlü kötülüğü yapacak tinette insanlar. Bu meydanlara boşuna toplanmıyoruz. İşte o günleri unutmamak, memleketimizi parçalamak, memleketimizi bölmek, insanımızı katletmek, seçtiğimiz insanları ortadan kaldırmak için gayret sarf eden bu insanlara karşı dimdik ayakta olduğumuzu ve dün olduğu gibi bugün de yarın da onlara fırsat vermeyeceğimizi hep beraber göstermeliyiz inşallah.